Bizler Cumhuriyet'in faziletlerini özümsemiş, özgür ve demokratik bir Türkiye mücadelesine gönül vermiş, geleceğini karanlığa teslim etmemeye and içmiş, Atatürk'ün partisinin neferleri olmaktan onur duyan gençleriz. Milletimizin sefalete, devletimizin felakete sürüklendiği günler yaşıyoruz. Hukuk sistemimiz çalışmıyor. Adalet terazisi ters yüz olmuş halde. Suçlular sokakta gezerken doğruları söyleyenlerin, baskıya karşı çıkanların adeta toplama kampına dönüşmüş Silivri cezaevine gönderildiği günleri hep birlikte yaşıyoruz. Millete hizmet etmesi gereken belediye başkanları cezaevinde. Gazeteciler, sendikacılar, siyasetçiler cezaevinde. İşçiler de işverenler de tehdit altında. Tek bir eleştiriye, farklı sese tahammülü kalmamış bir iktidarla karşı karşıyayız. Bu iktidar Gençlik Kolları Genel Başkanımızı haftanın 3 günü imzaya çağırarak bizlere de gözdağı vermek istiyor. Biz bu gözdağını yemeyiz. Bu memleketin gençleri bu gözdağını yemez. Söz veriyoruz ki dünden daha çok çalışacağız. Tüm yetkiyi elinde tutan iktidar sorumluluk almıyor, daima başkalarını suçluyor. Sürekli sorun ve kriz üreten, en ihtiyacımız olduğu anda can ve mal güvenliğimizi dahi sağlayamayan bir düzen, halkı yoksulluğa, ülkeyi suskunluğa, gençleri karamsarlığa mahkum ediyor. Bozulmuş düzenin sonuçları her gün gözümüzü açtığımızda karşılaştığımız yeni bir skandal ve rezalet oluyor. Şiddet, tahammülsüzlük ve tekinsizlik normalleşiyor. İşte bu gidişat bizlere Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bıraktığı şu vasiyeti hatırlatıyor. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyetimizin muhafaza ve müdafaa etme vakti tam da şu andır. 2025 Türkiye'sinde şanlı Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında ülkemizi uçurumun kenarına sürüklenmesine karşı tarihimizin en büyük organize ve demokratik gençlik hareketini başlatıyoruz. Bundan sonra kırmızı yeleklerimizi giyecek, çarşıda, pazarda 7'den 70'e herkesle buluşacağız. 81 ilde kırmızı yeleklerimizle tüm caddeler ve sokaklarda her köşe başında arı gibi çalışacak 86 milyon vatandaşlarımızla konuşacağız. İktidarın puslu havada görünmez kıldığı umudu azim ve kararlılıkla mücadele ederek pırıl pırıl bir güneş gibi ortaya çıkaracağız.
İktidar nafile çabalara girişecektir. Muhalefete tuzaklar kuracak, bizi birbirimize düşürmeye çalışacaktır. Deniyorlar, görüyoruz ve gülüp geçiyoruz. Bu oyunlar, tuzaklar, tezgahlar ve kumpaslar bize sökmez. Hakikati yalana boğdurmayız. Bilinsin ki halkın umudunu örgütlediğimiz, partimizin tüm kurul ve örgütleriyle iktidar olmaya hazır olduğu, şafağın sökmesine ve aydınlık yarınlara en yakın olduğumuz dönemde bizler korkmayacağız, yılmayacağız, partimizin kuşatılmasına asla izin vermeyeceğiz. Güçlü ve erdemli bir dayanışmaya sahibiz. Halkımızın yarınları için mertçe mücadeleye hazırız. Ne yaparlarsa yapsınlar, varsın kumpaslarına devam etsinler. İnadına biz daha çok birleşeceğiz, daha çok güçleneceğiz, daha çok biriktireceğiz, daha emin adımlarla yürüyecek, ayağımızı yere daha sağlam basacağız. Çünkü parasızlıktan okulunu bırakmak zorunda kalan genç kardeşlerimiz var. İnşaatlarda çalışmak zorunda kalıp canından olan, hayalleri iten dostlarımız var. Kalacak yeri, cebinde harçlığı olmayan öğrenciler var. Mülakat denen ucubelikle hakkı yenen, adalet bekleyen milyonlar var. Sokakta güvenle yürüyemeyen kadınlar var. Olanaksızlıktan evlenemeyen, aile kuramayan çiftler var. İşsizlik yüzünden karamsarlığa sürüklenmiş, evine kapanmış görünmez bir ordu var. Düşündüğünü söylemekten çekinen, Silivri'nin soğuğuyla terbiye edilmeye çalışılan koca bir gençlik var arkadaşlar. AKP ülkeyi yönetemez haldedir. Kurdukları sistemle birlikte felç olmuştur. Mazlumların, mağdurların, dışlananların, yani memleketimizin çoğunluğunun yegane umudu iktidar değişikliği haline gelmiştir. Sevgili genç arkadaşlarımız, bu şartlar altında bizlere düşen baba ocağımızda birleşmektir. Haksızlığa, hukuksuzluğa ve zulme teslim olmayanlara diyoruz ki senin yerin Cumhuriyet Halk Partisi. Partimiz çok yakında Türkiye'nin bir sonraki Cumhurbaşkanını seçecek. Ve Cumhurbaşkanı adayımızla birlikte o erken seçim sandığını en kısa sürede milletimizin önüne getireceğiz. Tam yol ileri diyerek başlayan bu yolculuğumuz gençliğin rüzgarıyla hızlanacak. Biz gençler Cumhuriyetimize ve demokrasimize sahip çıkmak, devletimizi ve ülkemizi zorba azınlığın elinden kurtarmak için mücadelemizi büyüteceğiz. Bugün dünden daha güçlüyüz. Yarın daha da güçleneceğiz. Biz kazanacağız. Hep birlikte kazanacağız ve Türkiye kazanacak. Teşekkür ediyoruz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.